İznik, zamanın durduğu, tarihin konuştuğu bir şehir. İmparatorlukların doğduğu, yıkıldığı, yeniden kurulduğu bu topraklar, bugün bile geçmişle geleceğin buluşma noktasıdır. Her adımda bir çağ değişir, her bakışta bir hikaye canlanır. Burası, Anadolu'nun kalbindeki saklı miras, İznik. Osmanlı Devleti'nin yükselişinin arkasında, savaş meydanları kadar güçlü bir unsur daha vardı: bilgi ve eğitim. İşte bu yüzden Osmanlı kroniklerinde İznik'e özel bir yer ayrılır. 1331'de İznik fethedildiğinde Osmanlı hala genç bir beylikti. Orhan Gazi, devleti kalıcı bir güce dönüştürmek için ilk adımı İznik'te attı. İlk Osmanlı medresesini burada kurdu. Bu medrese yalnızca ders verilen bir bina değildi. Anadolu'nun dört bir yanından bilginlerin geldiği, kitapların çoğaltıldığı, fikirlerin tartışıldığı bir merkezdi. Burada astronomiden tıbba, matematikten İslam hukukuna kadar pek çok alanda dersler verildi. Bu medreseden yetişen bilginler, Osmanlı'nın sonraki yüzyıllarında devleti yönlendiren ilim adamlarına dönüştü. Düşünün, Süleyman Çelebi'nin meşhur Vesiletün Necat adlı eseri bile İznik atmosferinde şekillendi. İznik bir dönem öyle bir ilim merkezi olmuştu ki, Osmanlı'nın doğudaki Bağdat ve Şam medreselerinin bilim ruhunu, Batı'nın gelişen düşünce dünyasıyla birleştiren eşsiz bir köprü haline geldi. Şehrin sokaklarında yürürken öğrencilerin tartışma sesleri duyulur. Meydanda bilginler halka ders anlatırdı. Bugün bu yapılar hala ayakta ve sessiz ama duvarlar adeta binlerce öğrencinin bıraktığı izlerle dolu. İznik böylece sadece bir başkent değil, Osmanlı'nın yükselişini mayalayan bir ilim şehri oldu. Geçmişte dünyanın dört bir yanına hükmeden büyük devletlerin kalbinde yer alan bu şehir, bazı zamanlarda öyle sessizliğe büründü ki, tarih onun nefes aldığını bile unuttu. 1204'te Haçlılar İstanbul'u ele geçirdiğinde Bizans'ın kalbi sökülmüştü. İmparatorluk sığınacak bir yer arıyordu. İşte o zaman İznik, yüzyıllardır süren ihtişamın son kalesi, son umudu olmuştu. Surların ardında başkent ilan edilen bu şehir, hem bir sığınak hem de Bizans'ın yeniden doğma çabalarının merkeziydi. Bir zamanlar Roma Senatosu'nun iz bıraktığı sokaklarda şimdi sürgün imparatorlar yürüyordu. Ancak bu dönem uzun sürmeyecekti. İznik, Haçlı tehdidinin gölgesinde, ekonomi çöküşün eşiğinde, halk korku içindeydi. Ama tarih bu şehrin kaderine başka bir yazı hazırlıyordu. 1331'de Osmanlı İznik'i fethettiğinde şehir yorgundu. Çatılardan çimenler yükseliyor, sokaklar sessizce çöküyordu. Fakat Osmanlı'nın gelişi İznik için bir son değil, yeni bir başlangıçtı. İznik, Osmanlı'ya katıldığı gün Orhan Gazi için sıradan bir fetih değildi. Bu şehir Osmanlı'nın geleceğini şekillendirecek kadar önemliydi. Orhan Gazi derhal bir karar verdi. Şehir canlanacak, bilim ve eğitim merkezi kurulacak, Anadolu'nun ilim damarı İznik'ten akacak. Böylece 1331 yılında ilk Osmanlı medresesi açıldı. Bu medrese daha sonra İstanbul fethedildiğinde kurulacak dev ilim merkezlerinin de atası sayılacaktı. Medresenin duvarlarına ilk defa öğrencilerin okuduğu dualar yankılandı. Müderrisler yıldızların konumunu anlattı, tabipler şifalı bitkilerden bahsetti. İznik birdenbire kitap sesleriyle doldu. Burası Osmanlı'nın beyniydi. Savaş meydanı kadar önemli olan bir ilim meydanı. Bir şehrin kimliğini sadece savaşlar ve fetihler belirlemez. Sanat da o şehrin ruhunu yansıtır. 15. ve 16. yüzyıllar geldiğinde İznik bambaşka bir alanda parladı. Çinicilik. Çini ustaları o kadar usta, o kadar titizdi ki, saniyeler içinde kırılabilecek bir tabak bile bir ayda işleniyordu. İznik çinilerine özgü o meşhur lacivert, turkuaz ve mercan kırmızısı, Osmanlı saraylarını süslemeye başladı. Topkapı Sarayı'nın duvarları, Süleymaniye Camii'nin mihrapları, ya Sultanahmet Camii'nin iç süslemeleri, saraylardaki kalkanlar, kutular, tabaklar, her biri İznik'in ateşinden çıkmıştı. Bu çiniler sadece süsleme değildi. Osmanlı'nın kültürel mirasının nabzıydı. Bir tabakta hayat ağacı motifleri, bir çinide sonsuzluğu anlatan mavi, İznik sanatta adeta yeniden doğmuştu. İznik'in tarihini anlatırken genelde sultanlardan, komutanlardan bahsedilir. Oysa bu şehir en çok sıradan insanların emeğiyle nefes almıştır. Sabahın ilk ışığında gölde ağı atan balıkçılar, medresenin avlusunda talebelere su dağıtan hizmetliler, çini fırınlarının başında çalışan ustalar, kervansaraylarda ticaret yapan tüccarlar, bağ bozumu yapan köylüler, yollardan geçen dervişler, her biri bu şehrin taşına toprağına ruh katıyordu. Gökyüzünde uçan kuşlar bile burada daha özgür görünürdü. Çünkü İznik doğasıyla da büyüleyen bir yerdi. Göl kenarında uzanan sazlıklar, güneşin batarken gölü ateşe boyaması, rüzgarın surlarda bıraktığı uğultu, tüm bunlar İznik'in insanı içine çeken bir masal olmasına sebep oldu. Zamanla Osmanlı'nın başkenti Bursa'ya, sonra Edirne'ye, en sonunda İstanbul'a taşındıkça İznik önemini kaybetti. Çini fırınları yavaş yavaş söndü. Medrese talebe bulamaz oldu. Kervansaraylarda develerin ayak sesleri duyulmaz oldu. İznik yıllarca uykuya daldı. Ama şehir hiçbir zaman ölmedi. Sadece bekledi. Ve 20. yüzyılda arkeologlar, tarihçiler, araştırmacılar bu sessiz şehrin kapılarını yeniden açmaya başladı. Gölün altındaki gizli bazilika, surların tamir edilen bölümleri, Roma tiyatrosunun gün yüzüne çıkarılması, hepsi bu şehrin yeniden hatırlanmasını sağladı. Anadolu'nun kalbinde, tarih boyunca çağların sessiz tanığı olarak yaşayan bir şehir, gölün kıyısında surlarla çevrili, efsanelerle yoğrulmuş bir yer, İznik. Roma'dan Bizans'a, Selçuklulardan Osmanlı'ya kadar medeniyetlerin kesiştiği bu şehir, yalnızca taş ve topraktan ibaret değildir. Bu, binlerce yıllık bir hikayenin kapısını araladığınız andır.
İznik'in bilinen en eski adı Nikaia'dır. M. 4. yüzyılda Büyük İskender'in generallerinden Antigonos tarafından kurulduğu düşünülür. Şehir, antik dünyanın önemli merkezlerinden biri haline geldi. Düşünün, günümüzden yaklaşık 2300 yıl önce burada tiyatrolarda oyunlar sahneleniyor, meydanlarda felsefi tartışmalar yapılıyor, tütsü kokuları sokaklara yayılıyordu. Nikaia yalnızca bir şehir değil, aynı zamanda bir fikir beşiğiydi. Bilginler, askerler, filozoflar burada buluşur, şehrin kaderine yön verirdi. MS 325, Roma İmparatoru Konstantin, Hristiyanlık tarihinin en önemli toplantılarından birine ev sahipliği yapması için Nikaia'yı seçti. Birinci İznik Konsili. Bu konsilde kilisenin temel inançları belirlendi. Bugün bile dünya çapında milyonlarca Hristiyanın benimsediği birçok öğreti burada şekillendi. İznik böylece yalnızca bir şehir değil, bir dönüm noktası haline geldi. Bizans döneminde İznik, surlarla güçlendirilmiş bir kale şehir haline getirildi. Bugünkü İznik surları, 5 kilometreden uzun ve dünyanın hala ayakta duran en büyük sur sistemlerinden biridir. İznik Bizans için öylesine değerliydi ki, 1204 yılında Latinler İstanbul'u işgal ettiğinde Bizans İmparatorluğu bir süreliğine bu şehre taşındı. Yani İznik tam anlamıyla bir imparatorluk başkenti oldu. Surların ardında güven bulunan, kiliselerin çan sesleriyle yankılanan bir şehirdi burası. 11. yüzyılda Anadolu'ya gelen Selçuklular İznik'i hedef aldı. 1075'te Süleyman Şah şehri fethetti ve İznik, Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk başkenti oldu. Selçuklu çadırlarının dumanı göğe yükselirken göl kıyısında atlar sulanıyor, yeni düzenin temelleri atılıyordu. Türkler için İznik, Anadolu'daki ilk büyük merkez, ilk nefes, ilk adım oldu. Bu dönem aynı zamanda Osmanlı'nın kuruluşuna giden yolun kapılarını aralıyordu. Osmanlılar 1331'de İznik'i fethettiklerinde şehir yeni bir kimliğe büründü. Beylikten devlete dönüşen Osmanlı için İznik, eğitim ve dini ilimlerin merkezi oldu. Orhan Gazi burada ilk Osmanlı medresesini kurdu. Bu medrese ileride tüm imparatorluk topraklarına yayılacak bilim sisteminin başlangıç noktasıydı. İznik aynı zamanda Osmanlı'nın sanat hazinesinin doğduğu yerdi. Dünyaca ünlü İznik çinileri 15. ve 16. yüzyıllarda burada üretildi. Bu çiniler Topkapı Sarayı'nda, Süleymaniye Camii'nde, dünyanın dört bir yanında Osmanlı'nın estetik ruhunu yansıttı. İznik yalnızca tarih değil, aynı zamanda efsane şehridir. Halk arasında anlatılan bir hikayeye göre, İznik Gölü'nün altında batık bir şehir olduğu söylenir. Kimi balıkçılar durgun gölde gece vakti, suyun altında minare şeklinde gölgeler gördüklerini bile iddia eder. Bir başka efsanede, İznik'i koruyan görünmez bir ordudan söz edilir. Surların arasına sıkışmış geçmişin nefesi, hala rüzgarla birlikte dolaşır derler. Bugün İznik kalabalıktan uzak ama tarih dolu bir şehir. Surlar hala ayakta. Göl eskisi gibi sakin. Çiniciler çarklarının başında yüzyılların sanatını yaşatmaya devam ediyor.
Dar sokaklardan geçerken sanki her taşın ardında bir hikaye fısıldanıyor. Burası, tarihin dokunulabilir hale geldiği nadir yerlerden biri. İznik, zamanın durduğu, tarihin konuştuğu bir şehir. İmparatorlukların doğduğu, yıkıldığı, yeniden kurulduğu bu topraklar, bugün bile geçmişle geleceğin buluşma noktasıdır. Her adımda bir çağ değişir, her bakışta bir hikaye canlanır. Burası Anadolu'nun kalbindeki saklı miras İznik.